Bugün biliyorsunuz Denizli ev tekstilinin her yıl düzenli olarak katıldığı ve yaptığı üretimleri, çalışmaları sergilediği ve yeni siparişlerle ilgili umutta bulunduğu bir fuar. Heimtextil'deyiz, Frankfurt'tayız. Geçen seneye göre sayımız geride olsa da Denizli firmaları yine güçlü bir şekilde Heimtextil'de temsil ediliyor. Güçlü sektörümüz olan, en güçlü kasımız olan tekstil sektörünün ev tekstili kolunda bu fuarda katılan firmalarımız 2025 yılı ile ilgili siparişleri alıyorlar, üretim hatlarını belirliyorlar, fiyatlamaları yapıyorlar. Ben öncelikle bütün katılan firmalarımıza, sektörümüz adına başarılar diliyorum. Tabii daha önce de sizlerle konuştuğumuz gibi tekstil sektörü ve sanayi zorlu bir süreçten geçiyor. Ülke içinde uygulanan kur politikası, faiz politikasından sanayicimiz bugüne kadar çok olumsuz etkilendi. Hatta en olumsuz etkilenen kesim olduğunu da söylemekte yarar var. 2025 yılı beklentilerimize göre ilk 6 ayda yine sıkıntılı bir süreci işaret ediyor ama ikinci 6 aydan sonra faizlerin düşmesiyle beraber sanayinin önü açılacaktır diye düşünüyoruz. Tabii içerideki sıkıntıları anlatıyoruz ama dışarıda da biliyorsunuz işler çok iyi değil. Avrupa'da iyi gitmiyor. 2 gündür başkanlarımla birlikte Almanya'dayız. Almanya'daki ekonominin nabzını da tutuyoruz. Burada da hem ekonomik anlamda hem siyasi anlamda bizim mal sattığımız ana pazarımızda işlerin de çok iyi gitmediğini görmek lazım. Dolayısıyla bu da buradaki firmaların sipariş almasını olumsuz yönde etkiliyor. İlk gün olması itibariyle tabii ki çok bir yoğunluk yoktu ama biz gezdiğimiz, dolaştığımız firmalarda Uğur Başkanımla beraber yine de bir umut olduğunu gördük. İlk gün kıyaslamasına göre iyi bir ilk gün yaşandığını söylüyor firmalarımız. Dolayısıyla umut ettiğimiz bir dönem olmasını diliyorum. Sanayicinin biliyorsunuz en büyük meziyeti umut etmek. Umut etmek istiyoruz. Daha fazla üretim yapmak istiyoruz. Daha fazla ürün ve daha fazla ihracat yapmak istiyoruz. Daha fazla istihdam oluşturmak istiyoruz. Ancak ülkedeki kur politikaları da artık bundan sonra sanayicimizin lehine evrilmesi lazım. Sanayicimizin önü açılması lazım diye düşünüyorum. İstihdamla ilgili belli paketler açıklandı. Buradan bunları da ifade etmekte yarar görüyorum. Özellikle emek yoğun sektörlerde istihdam paketlerinin genişletilmesi ve artırılması gerekiyor. Sanayicimizi ayakta tutabilmek için, bu üretim gücümüzü ayakta tutmak için mutlaka yeni desteklerin ve teşviklerin oyuna girmesi lazım. Ama bunun da ötesinde özellikle Türk sanayisinin ve ihracatçısının rekabet gücünün artırılması ve korunması gerekiyor. Bizler söylediğim gibi umut ediyoruz. 2025 yılından umutluyuz. Tüm bu olumsuzluklara rağmen Dışarıdaki tüm bu olumsuz havaya rağmen, Avrupa'daki gelişmelere rağmen hala üretmek ve satmak gayesindeyiz. Bugün bu fuara katılan 66 firmamızda da bu azmi, bu heyecanı gördük. Ben kendilerine tekrar başarılar diliyorum. Bizleri burada yalnız bırakmayan, standa ağırlayan İhracatçılar Birliği Başkanımıza ve Ticaret Odası Başkanımıza da çok teşekkür ediyorum. Milletvekillerimizle beraber uyumlu bir ziyaret rotası oluşturduk. İnsanların sıkıntılarını, beklentilerini dinledik. Sayın vekillerimiz de bu konuda görüşlerini ifade ettiler. Ben Denizli adına sıkıntıların ve dertlerinin anlatıldığı, sektörle ilgili röntgenin çekildiği önemli bir gün olduğunu düşünüyorum. Ben herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.